Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünkü videoda geceki fırtınadan sonra yağmurun altında birçok bitkilerimi içeriye taşıdım. Mesela şu ayaklılar diğer küçük seranın altındaydılar. Bunlar, şunlar, mesela şu, bu ve şu ve bu büyük gibi yerde birkaç tanesi duvarın üzerindeydiler biliyorsunuz. Fakat fırtınadan dolayı o kadar yaprakları, dalları sallandı ve döküldü ki anlatamam. Kıyamadım. Çok güzel böyle bonsai formu aldılar. Hepsi de şahane renklendiler. Şimdi bu öylesine kovaya dikilmiş birkaç daldı. Sonra bu coştu burada, çok güzel oldu. Çok pişman oldum böyle bir büyük yoğurt kovasına diktiğim için. O zaman çünkü elimde diğer büyük saksılarda hep biberler dikiliydi. Biliyorsunuz büyük saksılara biber dikiyorum ben bahar itibariyle. Mecburen buna diktim. Fakat bu da burada o kadar güzel oldu. Şimdi bu kovayı boyasam olmayacak dallardan dolayı. Yine büyük bir saksıya yapabilirsem transfer etmek istiyorum. Bunları en dikkatli bir şekilde, şimdi değil tabii ki. Daha sonra havalar böyle bir düzelsin, bir şu aşırı soğuklar, zirai donlar falan bir geçsin. O zaman ve büyük saksıya dikip duvarın üzerine koyup duvarın üzerinde bu dalların uzadıkça uzayabilir. Öyle uzamasını istiyorum. Tam böyle bir ağaç formunda, bonsai formunda olmalarını istiyorum. Çok güzel gerçekten. Renklendiği zaman insan gözlerini alamıyor bu güzellerden. Çok şahane oldular. Bakar mısınız, ateş gibi kıpkırmızı oldular. Bunları dolayısıyla biliyorsunuz hep dışarıda tutarım ben. Hani -2'lere 3'lere kadar hiç sıkıntı olmaz ama fırtınadan dolayı içeriye aldım. O fırtınam zaten biliyorsunuz cırt kelepçelerle öylesine sağından solundan bağlamıştım. Yağmurlarda falan çok güzel bir koruma olmuştu benim için. Hatta şu an şöyle uzaktan görüyorum. Bakın yağmurdan dolayı şurası böyle bir birikinti olmuş. Şöyle bakın. Bunları falan hep böyle buradan attırmak gerekiyor. Böyle üzerlerine hatta demir ağırlık falan da koyduk. Ona rağmen olmadı. Bunları hep böyle buradan alacağım. Bunları bir boşaltacağım. Burada pek bir şey kalmadı. Sadece birkaç tane şöyle bebekler kaldı. Şu pıtırcığım kaldı. Minorum kaldı. Ve şu yavrular kaldı. Ve görüyorsunuz kediler yine bunu sağ olsunlar halletmişler. Bir değişmişler yine. Onlar da yani bir elleri dursa başka yerleri durmuyor.
Habire bir yaramazlık peşindeler. Burayı yine bir düzenleyeceğim. Burada da çünkü güzel türlerim vardı. Arada bakar mısınız? Şunlar muhtemelen büyük bir ihtimal artık kesin ay kararla düşüyordu. Sunset bebekleri arkadaşlar. Çünkü Sunset'ten yeni aldığım zamanlar bayağı bir yaprak almıştım. Tabi o yaprakların nerede olduğunu böyle büyüyene kadar anlayamıyoruz. Bu saksıyı da anlaşıldı. Bunu da şey yapacağım. Değiştireceğim. Yeni bir saksı yapacağım. Burada öylesine atmış olduğum yapraklar vardı. Yani olursa olur dedim ama işte kediler böyle gelip yatabiliyorlar üzerlerinde. Bazı türlere insan kıyamıyor. Yani şu hali almaları bile aylar sürüyor. Onun için bunları falan böyle toplayıp seranın içine götüreyim. En azından bakın şu kristat. <laughs> Pres yapmışlar bildiğin üzerlerine yatıp ama çok güzel. Neyse su terapisini belki canlandırırım. Çok güzel bebekler, yapraklar var burada. Yine bunlara kıyamayacağım, alacağım. Böyle fırtınadan dolayı her yer gerçekten uçtu. Çok çok zor 2-3 gün. Ve hala önümüzdeki yarın veya yarından sonra yine fırtına gösteriyor. Çok çok aşırı bir fırtına var. Dolayısıyla ben hepsini seranın içine aldım. Seranın bütün pencerelerini kapattım. Eğer sadece tek cephe açık kalsa inanın oradan fırtına aldığı gibi belki seramı ayağa kaldırır yani. Eşim özellikle üstüne basa basa uyardı. Tek tarafı açık bırakma. Hepsini kapat dedi. Öyle yapacağım. Dün akşamı da öyle o şekilde atlattım. Gece kaçtı? Saat 11, 11.30'tu. Ben indim bahçeye, onları bir şöyle hafif bir yağmurun dinmesiyle o fırsatta içeriye dıktım hepsini. Bunları götüreceğim. Şimdi seranın içine onları da alacağım. Onları da riske atmayacağım. Bunların üzerine tel koydum arkadaşlar. Telden dolayı bunlara zarar veremiyorlar. Tel var üzerlerinde. Ama bu güzellerimi yeniden bir toprak hazırlayıp bebekleri bir şaşırtma da yapmış olurum hem. Konudan konuya atladık ve orada bunları görünce yine böyle dağıldım. <laughs> Şimdi dediğim gibi birçok bitkim artık buranın içine aldım. Burada duracaklar. Ne zamana kadar? Bir hafta en azından burada duracaklar. Böyle fırtınanın olmadığı zamanlarda bu ana girişi açıyorum. Sonra şu yanları şöyle açıyorum yarım. Oralardan bir hava alsınlar en azından.
Bu şekilde hava sirkülasyonunu ben hep yaparım. Evde de yapardım. Mesela salonumdayken bitkiler salonuma aldığımda orada kaloriferler kapalıydı. Kapının etrafına o süngerimsi koruyucu yapışkandan yapıştırıp o kapıyı da kapatıp orayı inanın yani soğuk havada tuttum hep. Karşılıklı cereyan yaptırdım. Hep iki pencerede açıktı. Öyle olunca çok sağlıklı oluyor bitkiler. İnanın ne bitlenme, ne mantar, ne herhangi bir hastalık da olmuyor. Çok şükür çok çok rahat atlatmıştım orada da. Ha, benim için zor muydu? Zordu. Evet, sadece mutfakta bir Allah'tan mutfağım büyük bir koltuk takımı atmıştık. Orada geçirdik kışımızı. Daha sonra da hepsi yine bahçeye, balkona serpilip yaşamlarına devam ettiler, büyümelerine devam ettiler. Ama karar verdik. Şu merdivenli basamaklıdan arkadaşlar bu tarafa da yaptıracağım. Yaptırmak zorundayım. Bu şekilde, evet, altlara da koyuyorum ama çok yerim var ve yerimi tam kullanamıyorum. Öyle olunca da biraz sıkıntı oluyor. Bitkilerimiz çoğalıyor. Familya büyüyor. <laughs> Alıyoruz. Almalara devam ediyoruz. Bunları buraya gelip de hepsini tek tek görmek, gözlemlemek harika, müthiş. Müthiş bir huzur, rahatlık, böyle mutluluk, ne diyeyim, hepsi çok çok mutlu ediyor beni. Hepimizi mutlu ediyor. Sera'nın oradaki saksıda şu özel krasulamı aldım buraya. Bunu ayrı tutuyorum. Bunu da gözlemleyeceğim. Çünkü çok özel bir sedum, pardon krasula diyorum. Sedum ve nereden geldiğini de bilmiyorum. İnşallah onu da büyütürüm. Bu koca kızımı böyle buraya aldım. Ha, bugüne kadar olan bütün videolarım stok videoydu arkadaşlar. Stok video olduğu için de güncel videolarım işte bunlar. Bu video ve dünkü video itibariyle günceller. Evet, sunset'imizi sanırım bulduk. Bu sunset arkadaşlar renkleniyor, görüyorsunuz. Bu arada ben bu sunset'i araştırırken bir de neyi tespit ettim. Şimdi şu Nussbaumerin var ya arkadaşlar, bu Nussbaumerimle Sedum Adolfi'nin aynı olduklarını öğrendim. Farklı isimler altında ama ikisi de aynı arkadaşlar. Adolfi ile Nussbaumer'in aynıymış. Girip baktığınız zaman da zaten sizin de karşınıza aynı isimler altında aynı bitkiyi gösterecekler.
Bu ve Adolfi aynı yani. Dolayısıyla ne oluyor? Net ve açık benim bunlarım Sunset. Şöyle şu tarafta çevireyim. Sunset. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Renklerimiz evet Sunset'in tıpatıp aynısı gibi. <laughs> Yani göreceğiz. Zamanla daha göreceğiz. Yeni yani bu olay yeni daha. 2 haftalık bir olay bu. 2 haftadır bu saksıdalar. Havalar soğuk. Üşüyorlar. Üşümelerine rağmen işte aldıkları renk, form bu. Bir de yine büyük bir saksının içinde arkadaşlar. O nerede onu bilmiyorum. Yine çıktı karşıma. Şöyle burada mı bir bakacağım. Şöyle bir döndüm ama kendi eksen. Bakın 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 burada. Bakın bu duvarın üzerindeydi. Yine duvarın üzerinde aradan yine bakın böyle çıktı. Bu turuncu işte görüyorsunuz. Bakın alt yaprakları falan böyle turuncu turuncular. Bu da oradan bana sürpriz yaptı. Muhtemelen ben bunları böyle bebeklerini inanın çok minicikti aldığımda da şöyle şu ortası kadar küçük bir şeydi. Son alt sırayı ve büyüdükçe alt sıralarını ala ala güya işte özellerin arasına koydum. Daha sonra da karıştı gitti. Böyle bu fıstık kızım da sanki Sunset. Garanti olmamakla. <clears throat> Yine hep öyle diyorum, parantez açıyorum arkadaşlar. Yani benim gözlemlemim bunlar. Şu kütüğü de buraya getirdim. Dün lambayı yaktım çünkü boyum yetişmedi. Prize takmak için. Böyle size bir çekeyim dedim. Bunların hepsi yağmurda ıslandılar. Çok güzel bir şekilde. Toprakları ıslak. Dolayısıyla benim hava almaları lazım. Esinti almaları lazım ki bu toprak kuruyabilsin. Şöyle bazılar arada zaten kendini yok etmiş. Böyle çok güzel renklenmeler de var. Gördüğüm kadarıyla bakın çok tatlılar. Bunları böyle bir araya toplamaya çalıştım. Güzel oldular toplayınca da. Böyle. Tabii bunları susuz bırakırsak bunlar strese girip renk yapıyorlar arkadaşlar. Fakat toprağım kuruydu. Bebek olunca da yağmura ihtiyaçları vardı. Yağmurun altında biraz beklettim. Güzel bir sulama oldu. Bu şekilde.
Öyle renklerimiz devam ediyor. Buraya da yine böyle Richards'ları ve Albert'leri o tarafa doğru aldım, diktim. Küçük olanları, gözüme takılanları. Yoksa nerede ne kadar Albert Richards var, bebek var, yaprak yatırmışım, bilemiyorum. Bir de şunu göstereyim size arkadaşlar, bakın. Allah'ım şu kubiklerin güzelliğine bakın. Duvarın üzerinde yağmurda ne kadar böyle tombik tombik olmuşlar, anlatamam. Çok güzelsiniz maşallah. Bunlardan da var benim, bir saksı yaptım kendime. Nerede? O da olması lazım. Evet, de karşıda göstereceğim şimdi. Şöyle bir tane de söktüm müşteri için. Fakat şu tarafının yaprağının kırık olduğunu görünce bu kaldı böyle burada köklensin. Bu şekilde. O da burada. Onu da göstereyim şöyle bakın. O da burada seranın içinde. Bakın altları bebek yavru dolu. Hepsi gayet güzeller. Şükür bu kızım da toparladı. Bu da ay, çok güzeldi. Gerçekten bazen çok yanlış yapıyoruz arkadaşlar ya. Büyümüş bir bitkiyi üreteceğiz diye hani kellesini alıyoruz. Fakat bazı bitkiler çok geç kökleniyor ve birçok alt yaprakları o büyük devasal bitkiyi mahvetmiş oluyoruz. <clears throat> Tekrar o boya gelmesi inanın yine bir yaz geçecek üzerinden, aylar sürecek. Yapmayın, o güzelim bitkilere kıymayın diye diyeceğim. Gerçekten çok üzücü oluyor, sonra büyümüyor. Nerede o bitkim de ondan da var. Hem kökü hem de bir tane yanında bebeği var. Tabii şimdi nerede? Ben burayı bir düzenleyeceğim, değiştireceğim diye birçoğunu kaldırdım. O bitkim de büyüyecek inşallah. Yani dibinde yavrusuyla kökü duruyor. Olsun, kök de olsa yapmayın, kıymayın o güzelim bitkilerinize. Bunlar da burada böyle sevdiler burayı. 1, 2, 3, 4, 5, şu 6, kivi 7, kivi 7, kivi 7, şu oradaki şu bakın 7, şu 8, 8, başka var mı, var mı? Yani aynium olarak sayıyorum. Evet, şu da ayniumlardan şu 9. Sonra başka aynium var mı burada? 9, 9, 9.
Genelde aşağıya aldım aeoniumları. 9 tane aeoniumum olmuş arkadaşlar. İnşallah büyürler. Bahçeme ağaç gibi yapmak istiyorum. Kafamda biliyorsunuz ben aeoniumcu değilim diye defalarca hep dile getiriyorum. İstemiyorum, istemiyorum diye ama şöyle bir fikir geldi aklıma. Bahçem dedim, artık buraya bir ayrı bir hava katacağım bahçeye. Güzelleştireceğim, bir takım projelerim var. Dedim ki neden dedim birkaç saksı böyle ağaç gibi dedim bahçemde aeonium olmasın, koca koca saksılarda rengarenk ve Pink Witch ve Medusa arkadaşlar, o ikisini de alacağım. İkisini aldıktan sonra bahçemde kocaman bir aeonium ağacım olacak inşallah. Onu da istiyorum. Onu da hayatıma dahil edeyim artık, bu kadar aeoniumum varken onlar olmazsa olmaz. Ama köklendirmesi şimdi biraz zor diyenler oldu. Varsa köklü al diyenler oldu. Olmadı. Bir dahaki bahara artık bulabilirsem, bulamazsam öyle olacak. Bakın şurada da yine gördünüz mü? Burada da var bir tane Sunset, Kaliforniyalı Sunset. Aralardan görüyorum tek tük arkadaşlar. Görüyorum. Ay size hangini göstereceğimi de artık var ya şaşırıyorum. Hepsine ben tek tek bakacağım ya. Ay şu güzel kızım benim kıvırcığım. Bu alttan turunculaşıyor, renkleniyor. Şu türümün adının Pink Line olduğunu öğrendim. Hangisi? Şöyle döneceğiz. Yine. Ay oh, vallahi kütüğe takıldım. <gasps> Düşüyordum ha. Ay. Şu türümün arkadaşlar Pink Line olduğunu öğrendim. Kenarları biyeleniyor çünkü. Şu da Hercules. Bu Hercules. Bunu biliyordum. Ama onun öyle olduğunu biliyorum, bir de göstermeyeyim dedim. Bir sonraki videoda mı göstersem acaba? Bir sonraki videoda olsun diğer renklenmeler. Bu videomu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.